Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün BİM'e geldim ve sizler için aktüel ürünlerini çekmek istedim. 9 Ağustos Salı ve aktüel ürünler günü, bakalım neler varmış hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım hep birlikte neler varmış. Evet, bu hafta şöyle nostalji ürünler haftası, şöyle güzel ürünler gelmiş. Burada ise şöyle el kremi var ve dudak yağı. Bunlar ikisi böyle bir arada. Biri 80 milim, biri de 15 milim. Bunların fiyatları 24 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Şöyle farklı renkleri de var tabii ki. Onu da sizlere böyle göstermek istiyorum. Angel markasının şöyle böyle el kremiyle böyle dudak yağı varmış. Bir diğer ürün ise şöyle Angel markasının şöyle kadın parfümleri var. Bunlar da böyle testerlar. Bunlar da kokusu gerçekten de böyle güzel kokusu güzel geliyor. Kokularına da bir bakmak istiyorum. Evet, kokularını denedim. Ben şunu beğendim. Bu Jagler gibi kokuyor. Kokusu. Bu diğer ikisi biraz kolonyayı anımsatıyor böyle. Ondan herkesin tercihi farklı. Benim tercihim bu. Şöyle kutularını da göstereyim sizlere. Bunlar böyle bu hafta zaten nostalji ürünler haftası böyle. Bir diğeri ise böyle Casilde markasının düğme detaylı boxerları var. Bunlar da böyle düğmeli boxerlar. Böyle pembe rengi var, gri. Böyle iki rengi var zaten. Fiyatları ise 24 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, bir diğer ürün ise Natural Love markasının yüz temizleme fırçaları var. Onları da böyle göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları 22 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Böyle pembe rengi var. Şöyle renklerini de sizlere göstereyim. Bir de böyle turuncusu böyle bir rengi var. Bunlar da tane fiyatı 22 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise böyle göz bantları var. Bunlardan Naturello ve markasının şöyle peluş uyku bantları var. Şöyle iki rengi var zaten. İkisini de göstereyim. Bunların da fiyatları 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var.
Evet, burada ise sıvı allıklar var. Bunlar da böyle evet, Makeover markasının şöyle sıvı allıkları. Fiyatları ise 19 lira 50 kuruş. Böyle farklı renkleri de var zaten. Göstereyim sizlere. Evet, böyle farklı farklı renkleri var. Bunlar böyle sıvı allıklar oluyor. Fiyatları ise 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise yüz paletleri var. Bunlar da dediğim gibi böyle bu hafta zaten böyle nostalji ürünler var. Şöyle farklı farklı olanları var. Böyle içeriğinde sizlere bir göstermek istiyorum bir tanesi. Evet, böyle içeriği de şöyle göstereyim sizlere. Evet, bir diğer ürün ise şöyle Pırlanta markasının puantiyeli büstiyerleri var. Bunlar da fiyatı 79 lira. Evet, bu 80-85 arası böyle kırmızı rengi göstereyim sizlere. Böyle zaten görselde olduğu gibi bunları açamıyoruz. Bir de böyle siyah beyaz büstiyer var. Bakalım başka hangi renkleri var. Evet, böyle iki çeşidi varmış, bilginiz olsun. Fiyat ise 79 lira. Evet, burada ise şöyle küpeler var. Cross markasının. Şöyle göstereyim sizlere bunlar. Evet, böyle küpe çeşitleri var. Şöyle sizlere göstereyim. Bunlar da fiyatları ne kadarmış? Fiyatları 16 lira 50 kuruş bir fiyatı var, bilginiz olsun. Şöyle küpeler var. Evet, bunlar da böyle bileklik, küpe, bileklik, şöyle yüzükler var. Böyle karışık. Fiyatları ise 22 lira 50 kuruş. Küpelerin fiyatı ise 16 lira 50 kuruş bir fiyatları var. Şöyle küpeler de böyle oluyor. Bakalım başka bir de böyle bir model var. Evet, burada ise Natural Love markasının şöyle kolyeleri de var. Onları da böyle sizlere göstermek istiyorum. Bunlar da böyle nostalji kolyeler. Göstereyim. Bunların da fiyatları 22 lira 50 kuruş galiba, bilginiz olsun. Böyle sizlere göstermek istiyorum. Bunlar nostalji bileklik ve şöyle göstereyim kolyeler. Bunlar böyle eskiden varmış. Şöyle Evet, burada ise şöyle taç çeşitleri var. Böyle ikili olarak. Bunların da fiyatları 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Şöyle pembe renkleri de var. Mavi. Şöyle çok güzel renkleri var zaten. Göstereyim sizlere dört rengini de, cıvıl cıvıl renkleri var. Fiyatları ise 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Burada ise kurdaleli tokalar var. Bunlar da böyle oluyor. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Evet, bunun fiyatını yanlış söyledim arkadaşlar. Bunun fiyatı 14 lira 50 kuruşmuş. Şöyle tekrar bir göstereyim sizlere. Evet, burada ise Natural Love markasının şöyle tokaları var. Bunlar da böyle fiyatı 12 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Böyle toka çeşitleri. Şöyle sizlere bir göstermek istiyorum. Böyle farklı renkleri de var zaten. Böyle pembe. Burada ise böyle farklı farklı renkleri var zaten. Model olarak da böyle farklı modelleri de var. Fiyatları da 12 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Natural Love markasının deniz kabuklu boncuklu küpe var. Kolye böyle bir de küpeleri. Küpelerin fiyatları 12 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bir de böyle şöyle kolyesiyle bilekliği var. Bunun da fiyatı 18 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Şöyle modeller. Evet, burada ise Golden Rose markasının oje çeşitleri var. Bunların da fiyatları 12 lira 50 kuruş. Böyle farklı renkleri de var tabii ki. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da böyle beyaz, pembe, turuncu böyle rengarenk var. Böyle göstereyim. Evet, burada ise Natural Love'nin böyle saç fırçaları var. Bunların da fiyatı 22 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Böyle ikili, iki rengi var zaten. Evet, burada ise böyle deodorant çeşitleri var. Bunlar da 150 milimlik. Fiyatları ise 24 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Böyle erkekler için bir de bayanlar için olanı. Fiyatı ise dediğim gibi 24 lira 50 kuruş bir fiyat var. Burada ise Marmara sprey kolonyalar var. Bunlar da 150 milimlik, fiyatları ise 12 lira 50 kuruş bir fiyat var.
Evet, burada ise böyle Garnier'in yüz temizleme kremi var. Bunun da bakalım fiyatı ne kadarmış. Nemlendiricisi, gül suyu içeriyor. Fiyatı ise 42 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Evet, burada ise böyle Elidor'un saç kremleri var. Onları da böyle sizlere bir göstereyim. 170 milimlik, fiyatı ise 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise böyle gri saç maskeleri var. Bunlar da 300 milimlik. Fiyatları ise 42 lira 50 kuruş. Şöyle farklı bir olan da var. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Bu sakayak çiçeğiymiş. Diğerine de bakalım. Burada ise Barbay Fink'in Hint inciriymiş. Öyle. Bunlar iki çeşit. 300 milimlik, fiyat ise 42 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Evet, burada ise böyle 3 aşamalı yüz bakım maskeleri var. Bunların da fiyatları 18 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Böyle farklı olanları var. Şöyle göstereyim. Beyaz çiçek gözlüğü yatıştırıcısı varmış. Evet, burada ise rahat aloe veralı. Bunların da fiyatı 18 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, bir diğer ürün ise böyle Mediel böyle dudak bakım kremleri var. Bunların da fiyatları 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Böyle çilek frutti oluyor. Bunlar muhteşem ikili. Evet, bakalım başka. Evet, hepsi aynıymış zaten. Şöyle sizlere göstereyim bu haftaki ürünler nostalji. Evet, burada ise Angel markasının şöyle limon Giants diyor. Lemon Giants. Bunlar da kremler. 250 milimlik krem. Fiyatı ise 27 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Şöyle göstereyim bunu da. Evet, burada ise şöyle bu hafta zaten aşure ürünleri de vardı. Onu da sizlere göstereyim. Yine böyle Saban markasının şöyle aşurelik buğdayı var. Bunlar 1 kilo oluyor. Fiyatı ise 13 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Böyle aşurelik kuru kayısı var. Bunlar da Simbat markasının, fiyatı ise 27 lira 50 kuruş. Bunlar 200 gramlık, fiyat ise dediğim gibi Burada ise salamura tuzlar var. İri tuz. Bu da 3 kilo. Fiyatı ise 11 lira. Bilginiz olsun böyle. Evet, burada ise böyle soyulmuş çiğ bademler var. Bunlar da aşurelik. Fiyatları ise 32 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Evet, burada ise şöyle tek lokmalık natürel kuru incirler var. Bunlar da Tariş markasının 300 gramlık, fiyatı ise 24 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Evet, başka bakalım. Evet, burada ise aşurelik küp kesik kuru incirler var. Bunlar da 150 gramlık. Fiyatı ise 9 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar Tariş markasının. Şöyle bu hafta zaten dolu dolu aşure ürünleri de var. Bilginiz olsun. Başka bakalım. Evet, Ece markasının şöyle kaseleri var. Bunlar da onlu olarak satılıyor. Fiyatları ise 8 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Evet, başka bakalım. Yine böyle evet, burada ise Yurt markasının şöyle hazır aşuresi var. Bunlar da 200 milimlik. Fiyatları ise 9 lira 90 kuruş bir fiyatı var. Böyle hazır aşureler. Evet, burada ise böyle 8'li aşure kapları var. Bunlar da böyle desenli aşure kapları. Fiyatları ise 17 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Bunlar karton aşure kapları. Evet, burada ise Seymen markasının dolmalık fıstıkları var. Bunlar da 20 gramlık, fiyatları ise 17 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bilginiz olsun böyle. Burada ise böyle karanfiller var. Bunların da fiyatları galiba aynı. Böyle 17 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Yine böyle kuş üzümleri var. Bunlar da 75 gramlık, fiyatı ise 5 lira 75 kuruş böyle kuş üzümleri. Evet, burada ise böyle kapalı Ece markasının altılı böyle kapları var. Bunlar kapaklı böyle. Fiyatları ise 13 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Evet, burada ise Seymen markasının böyle çubuk tarçınları var. Bunlar da 75 gramlık, fiyatları ise 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Bu hafta zaten aşurelik ürünler dolu dolu. Yine böyle kıyılmış fındıklar var. Gürsoy markasının bunun fiyatını göremedim arkadaşlar. Yorumlar kısmında yazarsanız sizlere söylerim. Şimdilik böyle 100 gramlık kıyılmış fındık çeşitleri sizlere de böyle fikir olmuş olur.
Ve şöyle iki tane bundan varmış. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.